Başbakan İrsen Küçük, hoşgörünün, fedakarlığın, sabrın, sevginin ve saygının sınırsız kaynağı olan annelerimizi sadece yılın bir günü değil her zaman hatırlamamız, özellikle yaşlılıklarında vakit ayırmamız ve değer vermemiz gerektiğini belirterek, annelerimizin her zaman yanında olmak, yüzlerini güldürmek, gurur duyacakları evlatlar olmak, yaptıkları karşısında hiç şüphe yoktur ki onlara verebilecek en kıymetli teşekkürdür dedi. Başbakan Küçük Anneler Günü nedeniyle yayınladığı mesajda dünyaya getiren, hayata hazırlayan, sevgisi, desteği, sıcaklığı ve şefkatini esirgemeyen, özveriyle yoğrulmuş annelerin Anneler Günü'nü kutladı. Başbakan İrsen Küçük mesajının devamında şu ifadelere yer verdi. Anneler iyiliğin, şefkatin, fedakarlığın, merhametin ve koşulsuz sevginin kaynağı, hayatla aramızdaki en güçlü bağdır. Çocukları söz konusu olduğunda hiçbir zorluktan yılmayan, onların mutluluğu, sağlığı ve en iyi şekilde yetişmesi için hayatları boyunca mücadele eden annelerimiz, ailenin temel direği, güçlü yarınların kurucularıdır. Anneler sadece evlatlarını yetiştirmezler, aynı zamanda bir toplumu inşa ederler. Ellerinde şekillenen yeni nesiller ülkemizi yarınlara taşıyacak olanlardır. Karşılıksız sevgi ve özveriyle bizleri büyüten, en iyi şekilde hayata hazırlayan annelerimizin hayatımızdaki önemi saymakla bitmez. Türk örf ve adetlerinde annenin yeri ve değeri büyüktür ve her zaman ayrı bir önem taşımaktadır. Yeni oluşan nesillerimizle birlikte gelenek, kültür ve değerlerimizin yaşatılması ve gelecek nesillerimize taşınmasının en önemli güvencesi de yine değerli annelerimizdir.